Sesini de yiyorum, seni de yiyorum. Ben var ya. Sendeki bu rahatlığa bak. Ah! Uyuyor da uyuyor. Keyif yapıyor. Bir sağına dön, bir soluna dön. Ne ne? İlla kalk artık, yeter artık ya. Allah Allah, saatlerce ben burada oturacağım mı böyle? <laughs> Allah'ım ya. Hiç kalkmaya niyeti yok. Burada böyle kalacağız. Götüm ağrıdı lan benim. Aha. Aha. Sen şerefsize bak hele. Coştu iyice. Coştu iyice, coştu. İyice coştun coştun. Nasıl bir coşmadır bu? Nasıl bir coşmadır?